Değerli izleyicilerimiz, Bursa'nın üreten kadınları ve kooperatiflerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bu hafta da Mudanya ilçemizin Trilye Mahallesi Trilye Kadınları Kooperatifini sizler için ziyaret ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, şimdi de yanımızda e, Trilye Kadın Kooperatifi Başkanı Emir Işık'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sevgili başkanım, e, birçok yer geziyoruz, kooperatif dernekleri, kadın dernekleri. İşte bugün de mahallenizin, e, Trilye Mahallesi'nin e, kadın kooperatifi olarak sizleri ziyaret ediyoruz. Dilerseniz e, kooperatifinizin özelliklerine değinmeden önce e, kuruluş aşamasından biraz bahseder misiniz? Kooperatif kuruluş aşamasından bugüne e, nasıl gelişti?
Biz iki bin on üç yılında Mayıs ayında kurulduk.
Evet.
Y- yirmi üç ortakla birlikte kurulduk ve yıllardır devam ediyoruz.
Evet, evet, devam et. Evet. Evet.
Daha çok hizmet sektörüyle uğraşıyoruz.
Evet.
Çiğ börek, mantı, gözleme, kahvaltı veriyoruz.
Evet.
Erişteler yapıyoruz.
Çok güzel. Peki bütün bu eleştirileri, reçelleri e, üyeleriniz yapıyor değil mi?
Ya. Evet, ortaklarımız yapıyor. Hep birlikte, el birliğiyle yapıyoruz hepsini. Hem müşterilerimize hizmet veriyoruz. Arzu eden müşterilerimize de satıyoruz reçellerimizi.
Peki e, Sayın Başkanım, e, öncelikli olarak en çok e, sizde e, buraya geldiklerinde vatandaşların e, lezzet olarak ne istiyor sizden, talep ediyor?
Mantı ve çiğ böreğimizi çok beğenerek yiyorlar. Zaten mantıyı müşterilerimizin yanında yapıyoruz. Görerek, bilerek tadına bakıyorlar ve çok beğenerek yiyorlar.
Peki efendim, buranın e, zeytinyağı da e, öne çıkıyor. Onunla da ilgili ilgi alaka var mı?
Tabii ki burası zeytinci bir mahalle.
Mahalle.
Burada zeytinle uğraşıyor bütün halkımız. Bizler de çiftçiler olarak bizler de zeytin ve zeytinyağı üretiyoruz. Burada kooperatifte yaptığımız ürünlerde kullanıyoruz zeytinyağını. Zeytinlerimizi de kahvaltımızda veriyoruz.
Bu şekilde. Peki e, efendim şunu da öğrenmek istiyorum. Burada e, kahvaltıda özellikle e, verdiğiniz e, ürünlerin e, tamamını kendi bu bölgede mi yetişen oluyor?
Tabii ki ze- zeytinler ve zeytinyağı kullandığımız zeytinyağı bu bölgede.
Yetiştirilenler.
Reçellerimizi de satın aldığımız ürünlerden reçel yaparak müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Evet. Peki e, o zaman buradan bir çağrı yapalım. E, Trilye'ye e, gelen e, yurttaşlarımızın veya misafirlerimizin mutlaka e, Trilye Kadın Kooperatifine gelip buradaki lezzetlerinden de tatsınlar, değil mi?
Evet, bize uğramadan gitmesinler.
Öyle bir çağrı yapalım mı?
Tabii ki, tabii ki. Bütün müşteri ve misafirlerimizi kahvaltımıza, çiğ böreğimizi, mantımızı yemeye bekleriz. Tadına baktıklarında çok memnun kalacaklarına da eminiz.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
E, sizi tanıyabilir miyiz?
Tülay Kayar.
Tülay Hanım, e, ne yapıyorsunuz? Biraz bize bas.
Çiğ börek yapıyorum şu an.
Öyle mi? Ha, buraya en ö- ö- özgü e, ürünlerden biri de yiyeceklerden biri çiğ börek.
Evet. Yani çocukluğumuzdan yaptığımız şeyler.
Evet. Nasıl yapıyorsun? Biraz tarifinden bahseder misiniz?
Hamurumuzu yoğurduktan sonra içindeki malzemeler su, sirkesi var, işte tuzu var.
Evet.
Ondan sonra böyle bezeler haline getiriyoruz. Makinemiz var. Makinemizi de açacağım şimdi.
Buyurun, açalım.
Hemen göstereyim. Bu şekilde açıyoruz.
Evet. Tekrar unluyorsunuz.
Tabii yapışmaması için unlamamız gerekiyor.
Bunun özelliği ince mi olması gerekiyor ham- hamurun?
Bunun hamurunun yani orta karar aslında. Ne ince ne kalın.
Evet.
İnce olduğu zaman patlıyor. Kalın olduğu zaman da sadece bir hamur yiyorsunuz.
Evet.
Böyle artık kıvamını öğrendik biz onun.
Evet.
Bildiğimiz gibi yapıyoruz. Ondan sonra bu oldu.
Evet.
Buraya geçiyoruz. Şimdi burada geleyim böyle.
İçine koyacak malzemeyi hazır.
İçindeki malzememiz kıyma. Devamlı aynı kasaptan alıyoruz aynı kıymamızı. İçinde gene tatlandırdık.
Evet. Kıymanın dışında bir şey koyabiliyor musun?
Soğan, karabiber.
Karabiber.
Ama müşterimiz diyor ki ben kıyma yemiyorum. Bana neyli yaparsınız?
Evet.
O zaman patatesli, peynirli yapıyoruz.
Ha, öyle çeşitler de olabiliyor diyorsunuz.
Aynen yapıyoruz. Ama asıl aslı kıymalı olmasıdır çiğ böreği.
Evet. Kıymalı. Peki kıymanın içine başka neler katıyorsunuz?
Karabiber, tuz ve soğan.
Evet, evet.
Birazcık da sulandırmamız gerekiyor. Güzel bir hani yiyince akışkan bir kıvam olması için.
Evet, şimdi bunun etrafı.
Ondan sonra böyle güzelce kesiyoruz. D şeklinde.
Evet, şekil veriyorsunuz.
Yağımız olduysa yağımızı atacağız şimdi.
Sonra buraya yağ koyuyorsunuz.
Ondan sonra üstüne yağlı böyle ata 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 kabartıyoruz kızgın yağda.
Evet, kızgın yağ değil mi? Evet.
Evet. Kabartıyoruz.
Değerli izleyicilerim, siz de gördüğünüz, izlediğiniz gibi çiğ böreğimiz hazırlanmış durumda. Önce hamur yapıldı, içine malzemesi konuldu ve burada da kızgın yağda e, pişirildi. E, bu şekilde servise hazır mı oluyor efendim?
Evet, hazır. Evet, evet.
Bunun en büyük özelliği nedir? Yani e, pişirilirken e, çiğ böreğin böyle, evet, böyle de biraz da böyle görünmüş oluyor.
E, yağ attırıyoruz üstüne, kabartıyoruz. Yani öyle, böyle, evet, evet, evet.
Bu şekilde e, peki teşekkür ederiz.
Yiyenlere afiyet olsun diyelim. <laughs>
Sayın Başkanım kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Şu an gözleme yapacağız.
Yufka hazır geldi size.
Evet, aynen.
Şimdi e, sizi izleyelim bakalım nasıl yapacaksınız.
Evet, şu an en çok bizim arzu edilen gözlememiz patatesli kaşarlı.
Evet.
Şu an onu yapıyorum.
Evet. Buyurun.
Yufkamızı bu şekilde açıyoruz.
Evet.
İçine iç malzememiz, patatesimiz kaynamış patates, tuz, karabiberle yoğruluyor.
Evet.
Kaşar rendesi.
Daha sonra.
Şu an bizim kooperatif olarak en çok arzu edilen gözleme çeşidimiz patates kaşarlı olan gözlememiz.
Peki bunun dışında farklı şeyler de konulabiliyor mu malzeme olarak başkanım?
Tabii ki kıymalı yapıyoruz, beyaz peynirli, kaşarlı.
Müşterinin e, damak tadına göre.
Müşterinin tercihine, aynen, aynen öyle.
Evet. Evet.
Şu an bunu yağsız tavamızda hafif çiçek yağıyla aygazın üstünde pişireceğiz.
Tamam, bakalım nasıl pişecekmiş. Görelim. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi gözlememizi e, iç malzemelerini koyduktan sonra tavamıza koyduk. Sonrası başkanım?
Evet, şu şimdi nar gibi kızarana kadar alt üst olarak pişireceğiz. Ondan sonra müşterimize sunulacak.
Sevgili izleyicilerim, Trilye e, Kadın Kooperatif'in e, en önemli e, yiyeceklerinden ve müşterilerin aradığı e, burada mantı yapılıyor. Bakalım mantının nasıl yapıldığını ve nasıl pişirildiğini hep birlikte göreceğiz. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tülay Kayar.
Tülay Hanım, şimdi ne yapıyorsunuz siz burada?
Şimdi mantı yapıyorum.
Evet. Önce bize bir anlatır mısınız?
Önce hamurumuzu yoğurduk.
Nasıl? Evet.
Ondan sonra güzelce bezeledim onları.
Evet.
Yuvarlak yuvarlak. Ondan sonra böyle un yardımıyla açıyoruz.
Evet.
İşte açma işlemimiz bitti.
Evet.
Bunu böyle koyalım. Şimdi kesiyoruz. Hepsi aynı boyda olması için bu aparattan kesiyoruz.
Aynı şekilde tersten de kesiyorsunuz.
Aynı şekilde kare yapıyoruz şimdi.
İşte lezzet olduğu zaman e, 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 yapımda da böyle bir eziyet oluyor değil mi?
E, muhakkak en meşakkatli işimiz mantımız.
<laughs> Evet.
Çünkü küçük küçük. Ondan sonra kıymamızı
Evet.
alıp şöyle. Kıymamızda da gene aynı çiğ börekte kullandığımız kıyma, soğan, karabiber aynen.
Özel bir et kullanıyorsunuz. Evet.
Yalnız bunu sulandırmıyoruz.
Evet.
Çünkü kapanma işlemi olmaz.
Ee, az önce açtığımız, kestiğimiz mantımızı şu an pişirme noktasındayız. Kaynayan suyumuza bir ölçü mantımızı atıyoruz.
Bu bir porsiyonlu oluyor.
Aynen, bu bir porsiyon oluyor. Bu piştikten sonra bunu tabağa alacağız. Üzerine tereyağı kızacak. Kırmızı toz biberle onu bir güzel renklendireceğiz. Onun üzerine sarımsaklı yoğurtla birlikte servis yapacağız. Mantımız pişti. Tabağımıza aldık. Üzerine sarımsaklı yoğurtla tereyağımızı gördünüz. Onun üzerinde onu süs yapacağız. Servisimize hazır.
Buyurun, yapalım bakalım.
Servisimiz hazır.
Değerli izleyicilerimiz, az önce sizler de gördüğünüz gibi hem mantının hem gözlemenin hem de çiğ böreğinin nasıl yapıldığını bizlere gösterdiler. Şimdi de aynı şekilde bize servis ettiler. Bakalım bu lezzetler nasıl, sizlere hem de aktarmış olacağız ama yine yanımızda Sayın Başkanımızla birlikteyiz. E, masada gördüğümüz bazı ürünler var. Bunlarla ilgili birkaç ayrıntı vermek istiyor bize. Sayın Başkanım, siz dinliyoruz. E, zeytin yine sizin bölgenizin zeytini.
Zeytin, kendi zeytinimiz, evet. Yeşil zeytin ve siyah zeytinlerimiz. Zeytinyağımız kendi ürünümüz. Trilyemizin ürünü. Salçamız da kendi yaptığımız salça. Reçellerimiz aynı şekilde. Birkaç tane de dışarıdan aldığımız ürünler var.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz.